dört milyon insanımızın, yurt dışında yaşayan beş milyon insanımız da kendileriyle kardeş görmesini ve bu hususa dikkat etmesini onlar adına ben rica ediyorum.
İstiyoruz. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sevgili Y T B Başkanımız buradaydı. Abdullah Eren'e çok çok sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kapanışı yapıyoruz. Kapanışı da hemen isterseniz siz de buyurun gelin.
Tabii ki.
Ee, sevgili ailemizle yapalım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldin kahvesine. Hemen isim alayım. Nereden geldiniz?
Adil Aydın, Almanya'dan geliyoruz.
Hangi şehir?
Biz Mainz tarafından, Alzey, Alzey tarafından, evet.
Mainz tarafından. Oo ne güzel. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyiz elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Bizler de sizi gördük, daha iyi olduk. Hoş geldin kahvesine.
Aynen biz de.
Hoş geldiniz diyoruz ve güzel bir el sallayalım mı ailecek?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Böyle bitirelim efendim. Biz yarın yine buradayız on yedi kırk beşte bu güzellikle. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> Öyle mi?
Hoş geldin.
Evet. Mainz. Ay evet, ne güzel, ne mutlu.
Nereden geliyorsunuz abi?
Çok memnun oldum.
Hoş geldin.